Good morning, good morning. Hello everyone. Welcome to my channel. How are you? I am going to wash German style whitewash number two. Now Turkish. <laughs> Merhaba millet, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Alman stilinde, daha önce söylemiştim, abartılı şekilde yıkama yapacağım. Bakalım, e, bakalım Almanlar nasıl kokulardan hoşlanıyor. Buraya bakıp göreceğiz. Şimdi ve deterjanlarımı da göstereceğim, kullanacağım kombinlerimi de az sonra. Şimdi ilk olarak sıvı deterjanımı makinemin kazanına yerleştirmek istiyorum. Persil Hijyen yarım kapak kullanacağım. Yaklaşık elli mililitre kadar. Domestos rengarenk'in dozajlama ölçeği yüz mililitre alıyor. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Look at that, look at that color. Look at that. Burada açıklarla birlikte beyazlarım var. El havluları açık renk. Beyaz atletler, bir adet keten açık renk şort. Benden ilham alanlar dikkatle baksınlar içine attığım renklere. Çünkü çamaşırlarınız boyanmaması için. Özellikle Mehmet Ali Talha Göz kardeşim, sen çok iyi bak. Çünkü sen benden ilham alarak birçok video çekiyorsun. O yüzden eğer böyle bir yıkama yapacaksan, sepetimi de silkeledim. Eğer böyle bir video yapacaksan eğer, içindeki renklere çok iyi bak. Yıkanırken de bak ki beyaz çamaşırların boyanmasın. Tamam mı Mehmet? Tamam mı Talhacığım? Şimdi programın pamuklu altmış. Ben ilave durulamayı da seçiyorum genelde. iki saat otuz üç dakika. Baumwolle sechzig Grad Spülen Plus. Cotton program sixty degrees extra rinse. Okay guys.
Evet, bugünkü kombinlerim YoungKing. Elbette bir Alman yıkaması, Alman stilinde bir beyaz yıkıyorsak tabii ki de arkadaşımın bana gönderdiği sadece Alman deterjanlarının karışımından oluşan, beyaz deterjanlarının karışımından oluşan mükemmel deterjanı YoungKing. Perfect. Per, YoungKing Perfect. YoungKing Number One. Yumuşatıcılarım Yumoş'un Lilium mavisi, başka ülkelerde Coccolino ya da Kajolin ve Viking. Ay, Viking'i bulamazsanız ülkenizde başka marka bir mavi yumuşatıcıdan yardım alabilirsiniz. Ve burada size tanıtacağım başka bir yumuşatıcım daha var. Yumoş portakal çiçeği. Yumoş cherry, e, cherry blossom diyorum pardon. E, Yumoş e, Orange Blossom. Yumoş Orange Blossom. Okay. Orange Blossom. Ee, şeyden aklımda kalmış. E, Yumoş'un kiraz çiçeğinden aklıma kalmış. Sürekli onun İngilizce olarak söyle telaffuz ettiğim için aklı, aklımda kiraz çiçeğinin İngilizcesi kalmış. Ve burada da hanımeli var. Honeysuckle. Yellow Honeysuckle. Yumoş hanımeli. Ve olmazsa olmaz. Vernel Taze Lale. Turkish name Fresh Tulip. A German name e, Frischer Morgen. Sabah tazeliği, sabah ferahlığı. Evet. Şimdi deterjanımı buradan önceden hazırladım. Only for All Sosyal benim. E, Hüseyin kardeşim bu fincanımı çok beğeniyor. Buradan ona da selamlar gönderiyorum. Merhaba Hüseyin. Şimdi mükemmel beyazlar için deterjanımı, hatta açıklar için de, çünkü üzerinde hem beyazlar hem de açıklar yazıyor. Bak, bakın helle yazan açık demek ve yan tarafında Weiße yazıyor. Weiße Wäsche. Yani hem açıklar hem beyazları bu deterjan ile yıkayabilirsiniz. Eğer F Germany'den bu deterjanı sipariş etmek isteyenler onunla irtibat kursunlar. Onun kanalında yorumlara girerek bu deterjanı satın almak istiyorum diye söyleyebilirler. Şimdilik başlangıç olarak bir fincanıyla başlıyorum. Yumuşatıcılardan Vernel'in kapağından yardım alacağım. Vernel'in kapağını daha çok seviyorum ölçü olarak.
Bir kapak, Yumoş, Lilium, Kuschelweich, Blue, Softener. Almanya'daki adı Kuschelweich. Ve Viking Butterfly. Wow. Tam bir ilkbahar yaz kokusu. Geçen sefer de ben çok memnun kalmıştım. Tek başına kullanmıştım. Alman tarzında beyaz yıka-, yıkama videomda. Ve şimdi Yumoş'un mavisiyle mükemmelleri yaratacağından hiç şüphem yok. Yavaşça kapatıyorum ki içine akmasın, zaten bunu biliyorsunuz, öğrendiniz artık. Kapaklarını da kapatayım. Bu arada makinemi de başlatayım. altmış derecede pamukla altmış. Evet, tamam. Ve bunu daha sonra kullanmaya devam ederim. Biraz suyunu alsın. Tekrar devam edelim sevgili izleyiciler. Mehmet Ali Talha Göz kardeşim bana geçenlerdeki Alman stilindeki beyaz yıkama videomda da bana söylemişti. Ee, Serkan abi demişti, bu içerisindeki renkler çok güzel görünüyor yıkanırlarken demişti. Evet, gerçekten çok güzel görünüyorlar. Pembeler, yeşiller.
Sarı tişörtle lila tişörtün renginin uyumuna bir bakar mısınız? Şimdi çok az su ekleyelim. Hatta birazcık daha deterjan. Dökülme, dökülme, dökülme. Heh, dökülme. YoungKing deterjanın kokusu çok güzel. Çok ferah. Harika. İçerisinde tahmin ettiğim iki adet deterjan var ama arkadaşımın tarifine saygı duyduğum için bilerek ben söylemiyorum. Çünkü bu gizli bir reçete. Eskici hurdacıda geçiyor. Doğal video. Bakın şimdi tam istediğim gibi oldu işte. altmış derece ulaştığında daha da artacak artık. Toz deterjan eklememe bir gerek yok.
Bir sonraki beyaz yıkamam Alman tarzında olmayacak. Başka bir tarzda beyaz yıkama videosu olacak. Ee, sizlere üç farklı şekilde Alman tarzında beyaz yıkama videosu çekeceğimi daha önceden söylemiştim. Bir tane orta halli çektim. Ee, bu abartılı usulde Extravagant Wäsche, Weiße Wäsche. Abartılı usuldeki Alman tarzındaki beyaz yıkama oldu bu video. Bir sonraki Alman tarzındaki videoyu erteledim. Bayağı sonra erteledim. Onda sadece iki tane ürünle. O da klasik usulde. O da biraz e, büyük anne tarzında, babaanne, anneanne tarzında, Alman babaanne, anneanne tarzında bir beyaz yıkama videosu olacak. Ama o videoyu ilerle, e, erteledim. Daha sonradan çekeceğim o videoyu. İçerisindeki çamaşırlar yarım kazan olduğu için mükemmel temiz çıkacaklar içinden. Eğer biraz daha dolu olsaydı yoğun altmış programını seçebilirdim. O programdan da ben çok memnunum. Bosch çamaşır makinelerinde Alerji Plus Baby programına denk geliyor. E, Arçelik çamaşır makinesi kullananlar benim makinemde Alerji Plus Baby programı yok demesinler. Var. E, Arçelik çamaşır makinenin Alerji Plus Baby programı bazı Arçelik makinelerde hijyen programı, bazı Arçelik çamaşır makinelerinde de yoğun programı olarak geçiyor. Bilmeyenler umarım bu videodan yararlanırlar bu söylediklerimden. Ve bu arada güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Özellikle Gülhan Öner Biçengil mükemmel yorumlar yazmış. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Kanalıma yeni takip etmeye başladınız galiba. Kanalıma hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Kanalıma geldiğinize çok sevindim. Kanalıma gelen, yorum yazan mükemmel insanlar var. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Tanıştığım için de çok mutluyum.
Ayrıca Mehmet Ali Talha Göz de güzel bir e, harika yorumlar ya- yazdı. Şlotov Boş çok güzel bir yorum yazmış. Teşekkür ediyorum ona da. Şengül Hanım'a da buradan selamlar gönderiyorum. Çamaşır Günlüğüm Boş kanalına da selamlar gönderiyorum buradan. Beyaz çamaşırlarınızı her zaman pamuklu programında yıkamanızı sizlere tavsiye ederim. Ben e, beyaz çamaşırları sentetik programda yıkamayı sevmiyorum. Çünkü beyazdır. Bunlar pamukludur. Pamuklu kumaşlar her zaman pamuklu programda yıkanmalı. Ben e, sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Çünkü hani bu makinenin içine attıklarım benim sentetik türden kumaş değil ki. Naylon değil, viskon değil, e, suni ipek tarzında kumaşlar değil. Ya da tül perde değil içindekiler. O yüzden pamuklu kumaşları her zaman pamuklu programında yıkarım. Bir sonraki alacağım e, çamaşır makinesinde de göreceksiniz ki sık sık pamuklu programını kullandığımı, mix programını kullandığımı göreceksiniz. Mix programı da pamuklu programının kardeş programıdır. Mix'in süresi biraz daha kısadır. Uzun süre sevmeyenler Mix'i daha çok tercih ediyor bizim halkımızda. Örneğin YouTuber anne Belgin Saraç Mix'i daha çok kullanıyor. Ona da buradan selamlar gönderiyorum. Merhaba Belgin ablacığım. Şimdi yıkama parfümümüzü hazırlama zamanı. Vernel Frischer Morgen. Bir kapak. One cup Werner Frischer Morgen. Washa Parfum. Şu bulutlara bakın, bulutlara. Evet, şimdi bir kapak Yumoş'un mavisi. Ferahlık patlaması olacak. Ferahlık ve çiçek patlaması. Ferahlık artı plus çiçek patlaması. Bomba bomba. <laughs> Bomba.
Şimdi çiçek patlamalarını birazcık az tutalım. Çünkü bu Alman yıkaması ferahlık daha ön planda olmalı. Yarım kapak Yumoş portakal çiçeği, medium cup Orange Blossom Yumoş. Sen de buraya hop. Seninle de işim bitti. Portakal çiçeği. Evet, şimdi sende sıra. Hanımeli. Honeysuckle. Kokusu da çok güzel. Ama ilk aldığım zamanlardaki Hanımeli'nin kokusu daha da baskındı, daha dominanttı. Kokusunu da azaltma yapmışlar. Neden böyle bir şey yaptın Yumoş? Sana yakıştıramadım. Birazcık daha baskın olmalıydı. Şimdi ben şu kabı e, kapağını durulayıp tekrar geleceğim. Evet, tekrar geldim. Kapağını da tak, üzerine taktım. Programın süresi iki saat yirmi. Ama benim makinem hiç belli olmaz. Süresini de uzaltı, uz, uzaltabilir. Dilim de sürçtü burada. Pardon. Ama süreyi kısaltmaz. Washer Tester diye bir kanal var. The Washer Tester diye yazılıyor. Ee, doğru mu telaffuz ettim artık, yanlış mı söyledim bilmiyorum. Ee, Türkçe olarak söylüyorum ki bulmanız için aramadan. Washer Tester, W ile yazılıyor. Washer Tester. Washer Tester boşluk. Washer te <laughs> söylemedim. Washer boşluk tester. Böyle yazarak bulabilirsiniz. Benim makinemin aynısından almış arkadaşım. O da videolar çekiyor ama o onun kanalı videoları makinenin tamamen her aşamasını izlettirme videoları çekiyor. Onun kanalına da göz atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Güzel bir kanal, tavsiye ediyorum. Abone olun. Ona da buradan selamlar gönderiyorum. Merhaba.
Sanıyorum şimdi aklıma geldi. Bana yorumlarda pis diye yazan kişi sanırım bu makinenin panosunun, yani panelinin ve kapağının renginin krem rengi gibi gördüğü için öyle söyledi sanırım. Bunu kirden zannetti galiba. Ben bunu nelerle silsem de bu kapak ve panelini ben çıkartamadım. Çünkü bu makinelerde kronik bir sorun. Eski Arçelik makinelerde sararma sorun çok var. Bana da birkaç kişi yazmıştı yorumlarda saç boyalarındaki peroksitle, saç boyalarının içinde satılan o küçük e, peroksitler oluyor ya, onlarla fırçayla sürüp birkaç defa güneşin altında bırakın dediler. Ama ben onu yapmak istemiyorum. Zaten eski bir makine, ne gerek var? Bunun panelini sök, e, söksem belki ben toparlayamam. Kapağını sökerim, takarım ama panelini toparlayamayacağımdan korktuğum için yapmak istemiyorum. O yüzden panelini de güneşin altına da bırakmak bence iyi değil. Bana öyle geliyor. O yüzden ben bıraktım. Krem rengi olsa da olur benim için. Hiç sorun değil. Ama eskiden bilmenizi istiyorum, böyle değildi. Daha beyazdı. Yıkama parfümünü daha sonra ekleyeceğim. Yaklaşık on beş dakika falan kala suyu, suyunu boşaltmasına. <laughs> Şişem de burada çıtlıyor kenarda. Ya sana ne oluyor acaba şişe efendi?
O da burada kendisini hissettiriyor. Ben de buradayım diyor sanırım. Evet değerli izleyiciler, bu videomda sonuna geldik. Bugün çok konuşmuşum. Çenem hiç durmadı. yirmi beş dakika olmuş. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlar yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bu videoyu akşam izleyeceğiniz için, akşam olacağı için hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.